Kışla sokak üzerine araştırdık efendim. Silah sıkan şahıslar yok. Çevreyi de araştırdık. Ayrıca bu şahıslara, silah sıkan şahıslara da numara 42. Bu karşı tarafla ilgili
Kolay gelsin. Abi.
Ayrıca 367 sayılı ihbarla ilgili de 17'den görüşüldü. Durumdan bir şekilde notumu alıyorum. Merkez 73-45 takip edebildik mi? 367 ihbar 32 konusu olarak gelmişti. Kısım görüştü. Konuya aktaran 3. şahıs. Diğer binalar sakin.
Muradiye niye öldürdün Yunus'u?
Onu öldürmek gibi bir niyetim yoktu. O beni öldürecekti. Annemi darp ettiler. Ben kendimi koruma amaçlı aldım o bıçağı.
Pişman mısın?
Pişmanım.
580 nolu ihbar yönlendirildi.